Sevgili karavan dostları, e, Rapid karavanlar hakkında e, çok fazla video var. Fakat Türkçe videosu hiç yok. Çünkü Türkiye'de çok fazla bulunan bir şey değil. Çok nadir bulunan karavanlar olduğu için e, bunun videosunu çek çeken arkadaş da olmadı. E, Rapid karavanlar açılıp kapanabilen karavanlar. Tavanları aşağıya iniyor, araba boyuna kadar. Duvarları katlanıyor. Videolarını izlemişsinizdir. Ama e, Türkçe videosu hiç yok. E, bu karavanlara sahip olmak bayağı bir uzun yıllarımı aldı. Bulmak zor oldu. Ama şu anda e, elimde iki adet bu karavandan var. Bunlar hakkında size e, bilgi vermek istiyorum. E, Rapid karavanların avantajları, dezavantajları, e, kullanım kolaylıkları, buna benzer bilgiler elimden geldiğince vermeye çalışayım. Tanıtımını yapalım. Nasıl çalışır, nasıl açılır, kapanır, içinde sistemleri neler var, neler yok. Bunların bilgilerini e, size aktarmaya çalışayım elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, Rapid karavanlar e, tavanları aşağıya inebilen, duvarları e, içeri karton kutu gibi düşünün. Karton kutu gibi toplanıyor. Ön ve arka duvarları da pistonlar ve e, raylar sistemiyle toplanıyor. Bunun kapanış videosunu da çekeceğiz zaten. Anlatımını da yapacağız. Ne şekilde toplanıyor, ne şekilde açılıyor. Açılma süresi, kapanma süresi, toplanma süresi, e, ne kadar pratik olduğunu da göstermeye çalışacağız. Bu da aynı şekilde, bu karavanda aynı karavan. İkisi de e, Avrupa ve ikisi de aynı firmanın karavanı. Esterel firmasının karavanları. Bunlar ikisi kardeş karavanlar. Bundaki sistemin aynısı bunda var. İkisi de aynı. Şimdi bunların e, bir de iç videosunu, tanıtımını yapalım. Karavanımızın içi ferah. Çok ferah. E, açık renkli olması da ayrı bir avantaj. İnsanın içini sıkmıyor. E, üstten çok kalın bir izolasyonu var. Yaklaşık beş santime yakın e, özel baskı izolasyon var üzerinde. Duvarlar keza aynı o şekilde. Çok e, izolasyonlu. Camlarını açtığınız zaman yaklaşık kırk beş elli derecelik sıcaklarda, işte Antalya'nın sahilinde, herhangi bir Alanya'nın açık alanında bunu çekip güneşin altında çok rahat günlerce kalabilirsiniz. Çok güzel e, bir serinlik sağlıyor. Bu da camlarının büyük olması.
İçeride e, hava akımı çok rahat. Şimdi şöyle bir iki kişilik masamız var. Bu iki kişilik masamız şu şekilde toplanıyor. İki kişilik masayı. Evet. Tek kişilik yatak oldu. Çok pratik. Yaklaşık on on beş saniyemizi alan bir sürede tek kişilik yatağımız oldu. Aynı şekilde on beş saniye içerisinde masamız hazır. Bu sistemin aynısı, aynısı aynı şekilde bu dört kişilik masa için de geçerli. dört kişilik masamız da aynı şekilde kapatıyoruz. Aşağı indiriyoruz. İki kişilik yatağımız hazır. Yine on beş saniye, on saniye gibi çok kısa bir süre. Çok kısa bir süre olabiliyor. Artı burada bir kişi, burada iki kişi. Varsayalım dört kişiyiz. Dört kişilik bir aileyiz. Nasıl sığarız? Onun da bir pratik çözümü var. İlave yatağımızı açıyoruz. İki kişi böyle, hatta üç kişi bu şekilde yatabiliyor. Bir kişi de burada, dört kişi. Üç e, aile büyüğü artı bir küçük çok rahat oluyor. Ama ben dört kişilik bir aileyim. Yaklaşık yirmi yaşında iki tane de kızım var. Dört kişi bunun içinde yaşayabiliyoruz. Çok rahat. Toplanması yine aynı şekilde. Pratik. Topluyoruz. Yine on on beş saniye gibi zaman zarfında toplandı. Şimdi lavabomuz var. Altta hidraforumuz, su depomuz ön tarafta. Lavabomuza direkt su buradan basabiliyoruz.
Aynı şekilde ocaklarımız, iki tane ocağımız var. Ocakların tüpünü şu anda açmadım. Onları da açıp yakarız gene de. Burada bir çekmecemiz var. Bardak, çanak, çömlek, neyse işte ta, ka, taş, kaşığımızı, çatalımızı vesaireyi koyabileceğimiz bir çekmecemiz. Burada büyük bir alanımız var. İçine malzeme doldurabileceğimiz. Burada bir alanımız var. İşte yağ şişelerimizi vesaireyi koyabileceğimiz yine bir alanımız var. Burada üç ayrı çekmecemiz. Büyük, geniş ve de bir böyle de malzeme koyma yerimiz var. Buzdolabımız var. Buzdolabımız iki sistem. Hem on iki volt hem de iki yüz yirmi voltla çalışır. iki yüz yirmi volt bulduğunuz kamp, karavan yerlerinde iki yüz yirmiyi takıp direkt burada açma düğme, düğmeleri var. iki yüz yirmi ve on iki volt. Termostatını ayarlarsınız. on iki voltla çalışacaksa on iki volt, iki yüz yirmi ile çalışacaksa iki yüz yirmi volta getiriyorsunuz. Gayet güzel bir e, buzdolabı var. Eğer ki güneş sisteminiz, e, panelleriniz varsa akünüz, akü yeri burada. Şimdi küçük bir inverter var üzerinde, beş yüz wattlık bir inverterimiz var. Buradan yine iki yüz yirmi alabiliyoruz. Buradan iki yüz yirmi alırız. Burada yine e, telefonlarımızı şarj edebileceğimiz U S B girişlerimiz var. Ferah ve e, büyük alt dolaplarımız var. Bütün eşyalarımızı, yani bir ailenin eşyasını, valizlerini çok rahat alabilecek büyük dolaplar. Yani bütün dolapların illa yukarıda olmasına gerek yok. Yine burada bir dolabımız var. Bir dolabımız burada var. Yatakların altı komple baza şeklinde dizayn edildi. Yani bütün her şeyimizi alabilecek kapasitede. Sinekliğinizi açıyorsunuz. Havalandırmayı yukarı kaldırıyorsunuz. Sinekliğinizi kapatıyorsunuz. Gece rahat rahat içerisi hava alıyor. Perdelerimizi kapattık.
Dışarısı görünmesin diye, dışarıdan içerisi görünmesin diye şöyle fermuarlı bir sistemimiz var. Taktık. Tamam. Gece moduna geçtik. Bir adet aydınlatmamız var. İsteyen aydınlatmayı istediği kadar çoğaltabilir ama bu aydınlatma bunun içine çok çok rahat yetiyor. Bu kadar rahat ve pratik. Onun haricinde burada anlatabileceğimiz içinde çok fazla bir şey yok. Ha, tuvalet duş olayına e, takılan arkadaşlarımız var, e, karavancı dostlarımız var. Tuvalet duş olayı, karavanların içinde tuvalet ve duş. E, bilmiyorum, çok fazla da o konuda yorum yapmak istemem ama kanaatim içeride koku yapar. Ne olursa olsun bir şekilde bir şekilde içeriye o kokuyu yapar. Bu tür karavanlarda biz kaset tuvalet kullanıyoruz. Karavancı dostlarımız bilir. Kaset tuvaletler çok pratiktir. Çok kullanışlıdır. Duş olayımız zaten sıkıntı değil. Duş yazın dışarıda alıyorsun. E dışarıya herhangi bir pratik bir duş haznesi yaptığın zaman hem kaset tuvaletini orada kullanabiliyorsun hem de e, duşunu orada alabiliyorsun. Artı sadece bir e, tuzlu sudan arınmak değil mi? Tatlı suyu ön tarafta şimdi göstereceğim size. Şöyle şöyle bir duş, duş başlığı. Şöyle bir duş başlığı bütün işimizi çözüyor. Burada suyumuz burada. Tüpümüz burada. Sökmeden hemen şöyle bir şey yapayım. Burada şipşak geçme bir şeyimiz var. Hidroforumuz devrede. Dışarıda duş alacaksınız. Bu, bu kadar basit. Bu normal e, yatlarda kullanılan duş başlığı. Çok ekonomiktir. Basarsınız, açar, kaldırırsınız, devamlı akar. Bastıkça suyu verir. Bununla arabayı da yıkayabilirsiniz. Çok pratiktir. Bu bölgeye hemen bir pratik duş kabini koyduğunuz zaman çok rahat duşunuzu alabiliyorsunuz. İşiniz bitiyor.
Topladınız. Bu kadar basit. Onun haricinde de çok fazla beklentisi olan arkadaşlar var mıdır bilmiyorum. Ben kendi karavanım burada. Benim kendi karavanımda işte yukarıya güneş panellerimi koydum. Ben ele-, kendi elektriğimi kendim üretiyorum. Yani çok fazla iki yüz yirmiye ihtiyacım yok. Ha, buna da yapılabilir mi? Tabii ki. E, arzu eden arkadaşlar üzerine bir, iki, üç panel koyup akülerini de güçlendirdiği zaman hiçbir şekilde, e, böyle tenha koylarda elektriğe ihtiyacı olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi, e, Rapid Karavan'ın kapanma durumunu hemen sizlerle paylaşayım. Rapid Karavan'da bir diğer özellik bu ocak ve lavaboyu dışarıda alabiliyoruz. Buradan ayrılıyor. Arka tarafta şipşaklarından gazdan ayırdık. Sudan ayırdık. Bu kadar basit. İki mandalımız var. Bir sağ, bir sol. Duvar indi. Yine bir arka, bir ön.
Allah Allah. Kolay gelsin. Siz mi satıyorsunuz?
Evet, burada mandalımızı astık. Arka taraftaki de mandalımızı astığımız zaman Böylece küçüldü. Yaklaşık bir iki üç dakikalık, bilemedin en fazla dört dakika bir zaman zarfında hemen toplayabiliyorsunuz. Takıp yola devam ediyorsunuz. Küçüldüğü pozisyonu bu. Bu pozisyona indiği zaman avantajlarımız ne? Bu pozisyondayken ilk önce bir kere yakıttan kesin tasarruf ediyoruz. Çünkü rüzgardan etkilenmiyor. Paraşütlenme yok. Sıfır rüzgarla arkanızda bunu hissettir, hissetmiyorsunuz. Uzun yola çıkacaksınız. Ben şu anda e, Trakya'da, Tekirdağ'dayım. Tekirdağ'dan e, Antalya'ya yola çıkacağım zaman bu vaziyette yolculuk yapıyorum. Kapalı vaziyette. Yaklaşık yüz yüz yirmi kilometre çok rahat sürat yapıp güvenli bir şekilde gidiyorum. Savurma yok, sallama yok, arabayı zorlama yok. Arabam Golf dört. Bu Golf dört ile çok rahat bu karavanla Türkiye'yi gezdim. yüz beş beygir bir araba ve Türkiye'nin her yerine bununla gidebildim. Hafif bir karavan. Bu şekilde inik olduğu zaman çok rahat yolculuk yapıyorum. Yakıttan çok tasarruf ediyorum. Çünkü kesinlikle arabayı zorlamıyor. Ve yolda çok rahat yolculuk yapma imkanı sağlıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki e, kampımız bitti. Bir başka yere çıkacağız, yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce e, emniyetlerimizi almamız lazım. Arabamıza bağlantımızı yapmamız lazım. İlk önce tekerimizi takıyoruz. Tekerimizi bağladıktan sonra krikolarımızı kaldırıyoruz. Dört krikomuz var sabitleyici. Krikolarımızı kaldırıyoruz. Ön sandığımızın kilitli olup olmadığından emin olmamız lazım. Çünkü yolda gidince açılıyor. Burada el frenimizi indirmeyi unutmuyoruz yola giderken. Şimdi karavanımda, diğer karavanımda arabada takılı vaziyette. Bunu da izahatını yapalım. Önemli e, emniyet unsurlarıdır. Bütün işlemlerimizi yaptık. Kolumuzu taktık. Getirdik. Kaplinimizi arabamıza bağladık. Kaplin yolda sarsıntıdan açılmasın diye şu emniyet zincirleri. Bunlar çok önemlidir. Emniyet zincirimizi bağlıyoruz arkadaşlar.
Emniyet zinciri önemli. Yolda kaplin açılmaz. Oldu ki bir şey oldu, kaplin açıldı. Karavanımız yolda giderken bizi geçmesin diye bak bu emniyet alatı olmazsa olmazlardan biri. Bu emniyet alatı çektiği anda el frenini çeker. Ve arkamızdan kaplin kurtulsa da el frenini çektiği gibi karavanımızı durdurur. Bu önemli. Yine elektrik aksamımızın fişimizi bağlıyoruz. Yola çıkacağımız zaman tekerimizi mümkünse yerinden söküp karavandan ayırmak lazım. Çünkü kasislerde falan teker vurabilir. Bunlar frenli sistem. Yolda ne kadar yokuş inersek inelim arabamızı hiç zorlamaz. Frenli sistem, fren devamlı kendini kurar. O konuda da herhangi bir sıkıntı olmuyor. Yine e, kurma pozisyonunda aynı şekilde mandallarımızı kaldırıyoruz. Şimdi bir yaklaşık bir saat tutalım. Bu kadar rahat. Bu kadar rahat. Buradaki mandalı da pardon. Kaldırdık. Üst kapıyı açıyoruz. Alt kapının kilidini açıyoruz. İçeride bak burada görünen bir mandalımız var. Mandalı çevirdik. Dört tane mandal. Aynı şey. Bir mandal daha. Bu mandalımızı taktık. Mandalımızı taktık. Ocağımızın gazını şipşağa takıyoruz. Suyumuzu da hidrofora bağlıyoruz.
Aynı şekilde oturma pozisyonu alabiliriz veyahut da hemen yatak pozisyonuna geçebiliyoruz. Arka tarafta aynı şekilde kaldırıp yatak pozisyonuna geçiyoruz ve işlem tamam. Hayır, masa pozisyonuna geçmiyorsak kaldırdığımız gibi yataklar hazır. Kuruk vaziyette hemen yatabiliriz. Saygılar, sevgiler bütün karavancı dostlara. Sizleri seviyorum.